Şekil değiştir ve kazan başlıyor.
Evet, bugün Yağız'la birlikte şekil değiştirerek oyunu kazanacağız. Şimdi Yağız oynayacak. Başla bakalım Yağız, al bakalım fareyi. Artık böyle Yağız'a bırakıyorum bu tarz oyunlarda. Şimdi insan mı araba mı diye soruyor ama bence araba olsan daha hızlı gitmez misiniz?
Hayır, merdiven var, araba çıkamaz insan.
Ama oraya kadar araba, daha sonra insan olabilirdi. Bak onu yapacaklar, gördün mü?
Aa, aa, aa.
Ama Yağız hep... Yağız da ya.
Anneciğim koş koş.
<laughs> Araba olman gereken yerde insan oldu.
Araba ol, araba ol, araba ol.
Şimdi araba olabilirsin.
Çabuk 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 ol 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 ol. Hmm.
Güzel.
Yeşil geçecek.
Yeşile geçmemiz lazım.
Hayır. İnsan ol. Koş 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 çabuk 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 koş koş koş. Araba ol, araba ol, araba ol.
Bence burada hızlıca araba olman lazım.
Çabuk araba ol. Arabaya bas. Arabaya bas.
Güzel güzel dostum.
<laughs>
Ya şu yeterli aşamada diye düşünüyorum. Güzel gidiyoruz ve birinci olduk çoktan bile.
Koş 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 koş. İnsan ol, insan ol. Koş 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 koş.
<laughs>
Araba ol, araba ol, araba ol. Bas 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 bas.
Burada araba olması çok fazla.
Arabaya bas.
Yeterli dostum, araba olabilirsin.
Arabaya bas.
Hızlı bir şekilde araba ol. Hop, kazandık.
İşte.
Level ikiye geldik Yağız, başla bakalım. Hangi renk bizdik? Sarı mıydık? Sarıydık evet.
Sarı.
Bak farklı şeyler olabiliyorsun. Araba olsana dostum. Araba olup balonları patlatabilirsin bence.
Patlat. Dur, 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 dur. Bota dön, bota dön.
Şimdi bot güzel.
Bot.
Suya geldiğimiz zaman bot olacağız.
Oo, araba.
İnsan olabilirsin. İşte araba olursan daha hızlı gideriz. Evet dostum, hepsini kolay bir şekilde geçiyoruz.
Burn.
Level ikiyi de kolay geçtik.
Tap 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 tap. İnsan, insan, insan. Çabuk çabuk geliyorlar.
Gemi çıkmaz mı burada?
Sence Yağız çıkar mı?
<laughs> Yağız dene bakalım gemi çıkacak mı dostum?
Ma.
Çıkmaz mı? Evet, Yağız da çıkmaz diyor.
Araba ol, araba ol, araba.
Bak.
Şimdi araba olursan hızlı gidebiliriz.
Araba, araba.
Burada gemi olsan. Gitmiyor. Araba ol hemen hızlı bir şekilde.
Ya geliyorlar.
Yenilmek istemiyorum. Bayağı yaklaştılar. Bence onlar da takıldı bir yerde dostum.
Bom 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 bom.
Dedim ki Yağız bu oyunu çözdüğü için biz rahat bir şekilde geçebiliyoruz tüm bölümleri.
Hemen. Hadi.
Şimdi araba olacak.
Koş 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 koş.
Hop.
Hoppa, nasıl patlattık? Çok iyiydik ya.
<laughs> Şimdi hızlı bir şekilde araba olursam bence de finale kadar gelebiliriz dostum.
Arabam. Hayır.
Hayır. Koşarak mı gideceksin?
Geliyorlar.
Bence de kırmızı yaklaştı, yenileceğiz. Güzel. Çak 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 çak.
Yeah. Çak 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 çak. Artık bir helikopterimiz var.
Helikopter geldi. Güzel dostum, helikopterle de oynayabiliriz artık. Başla Yağız'cığım. Güzel. İnsan olarak başladın, helikopter ol. Bence tüm buraları helikopter olarak geçebiliriz. Başka bir şey olmamıza gerek yok.
Oo.
Diğerleri de helikopter oldu.
Hayır.
Araba mı olsaydık acaba?
Araba olsak daha hızlı giderdik.
Bence de araba olsan Yağız daha hızlı.
Araba ol.
Diğerler çok hızlı gidiyor. Geride kaldık, araba ol.
Yaz araba ol, gidemeyeceğiz.
Burada helikopter olman lazım hızlı bir şekilde. Helikopter ol, helikopter.
Helikopter, helikopter çabuk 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 yüksel yüksel. Onları geçmemiz lazım.
Oyunun sonunda bence geçeriz.
Araba, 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 çabuk araba.
Araba, direkt araba ol.
Çabuk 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 çabuk.
Hop, çok güzel dostum.
Şimdi bot, şimdi bot, şimdi bot.
Şimdi değil, hayır. Bekle, suyun içinde. Şimdi.
Bot. Ya erkenden geçmek için.
Güzel dostum. Hızlı bir şekilde helikopter, helikopter. Çok güzel. Burayı da helikopterle geçmemiz lazım.
Git kalk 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 kalk. E niye gitmiyor bu?
Çarpacak gibi. Hayır, çıkıyormuş. Ben çarpacak sandım.
Araba, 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 araba. Hadi araba geliyorlar, dibindeler.
<laughs> Hızlı bir şekilde araba olursan daha hızlı.
Araba, bot.
Güzel, güzel.
Çabuk.
Araba çıkıyor mu?
Rın, çıkıyormuş.
Çıkıyormuş dostum. Tamam, güzel. Üçüncü levelde kolay bir şekilde geçtik. Dördüncü levele geçtik.
Yeah.
Aha.
Paraşüt tarzında bir şeye geçecek, ismini bilmiyorum bunun. Tutunup uçabiliyoruz dostum.
Bayacı.
Aa, altın toplayabiliyoruz.
Aa,
Biz normalde oynarken bunu hatırlamıyorum. Bak bu varmış.
yer yapıyoruz.
Bu bizim oynadığımız oyuncu aile kanalında oynadığımız zaman yoktu canlar bu.
Bakalım ne yapacağız?
Güzel bir şeyler yaptık.
Evet, yeni yerler keşfediyoruz.
Tamam, tekrar koşmaya devam ediyoruz.
Bakalım ne olacak?
Hızlandır gerek yok bence dostum.
Aa.
Rastgele geliyor yaz. Hadi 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 hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Araba olman lazım.
Araba ol, araba ol. Çabuk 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 araba.
Araba olursan önlerine geçersin.
Arabaya bas.
Hmm, çok güzel dostum, hızlı bir şekilde tırman.
Şimdi insan ol, tırman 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 tırman, koş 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 koş.
<laughs>
Araba araba, hemen araba. Hemen araba. Hemen araba. Hemen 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 araba. Hemen araba.
Güzel dostum, hızlı bir şekilde yat olabilirsin.
<laughs> Bot bot.
Güzel.
Bot bot.
Bot, pardon pardon bot olabilirsin. Şimdi araba olduğu zaman sonuna kadar arabayla gidebileceğiz bence. Uçsun buradan, hiç önemli değil. Hop.
Yeee. Buradan olacaksın.
İnsan olacak tabii ki.
Ya harikasın.
<laughs>
Buradan olacaksın.
Arabayla bitirebiliriz. Araba.
Buradan olacaksın.
Güzel dostum.
Önümüzde su var.
Son kez araba da gidiyor bence. Arabayla geçebiliriz bence Yağız. Ne dersin? Bak diğerleri yaklaşıyor ama olsun yine de arabayla bence geçerdik dostum.
Yeee.
Güzel.
Aha, çakıldık.
Aa, takla atacak sandım. Ben takla atacak sandım dostum. Güzel geçti, güzel geçtik. Ben beğendim. Şu an bak artık bu gelecek.
Çok güzel.
Tutunarak uçabileceğiz. Hadi bakalım Yazım.
Bakalım nereden nereye uçacağız.
Dur ben yapabilir miyim bunu?
Tabii yönlendir dostum. Satın alacağın yer belli zaten. Paranın olduğu yere gideceksin. Paranın olduğu yere gideceksin.
Evet.
Hop. Tamam, oraya paraları vereceksin.
Bırak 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 bırak.
Yani kendimize yeni bir yer yapıyoruz.
Wow.
Koş de dostum. Kalan paraları da oraya bırak. Artık koş diyebilirsin.
Gidiyoruz.
Bu güçlendirmeler mi yapacaksın? Gerek yok bence de. Direkt uçsana baştan.
Evet. Hayır, araba ol.
Uçamıyorsun ama araba olmak daha mantıklı. Tam oradayken uçabilirsin. Şey oldu tekrar. Çok güzel.
Woohoo!
Bu çok iyiydi dostum.
Hadi çabuk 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 koş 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 koş.
Kırmızılı hızlı bir şekilde insana dönüşmezse önüne geçtik diyordum.
Kırmızı, evet.
O bizim çok az da olsa önümüzde.
Araba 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 araba.
Güzel.
İnsan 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 insan. Çabuk insana bas, insana.
<laughs> Oyun çok tatlı canlar.
Çabuk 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 çabuk.
Ben, biz oynarken de eğlenmiştik. Arabayla uç dostum burada.
Araba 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 araba.
Ama tam havadayken diğerini seçmen lazım. Uç.
Uç.
Diğerini diğerini diğerini.
Diğeri insanı değil.
Hayır, koşa koşa gidiyoruz bu ama geç seçtin dostum. Arabayı seç bari.
İnsanı kamil olarak koşuyoruz.
<laughs> Tamam, burada hızlı bir şekilde insan hisset.
<laughs>
Zaten önlerine geçmişiz canlar ya. Bizden iyi oynayamıyorlar. Biz daha iyi oynuyoruz bu oyunu.
Ya biz niye turuncu olarak görünüyoruz? Araba araba oğlum, araba annem.
Bilmiyorum. Arabayla daha hızlı gidebiliriz bence de.
Tabii geliyorlar çünkü arkandalar, seni geçecekler.
Ama ya bu şekilde geçecek de bence son anda geçilebilirdi.
Aa.
Ya ne geldi?
Artık değişik bir şey gelecek. Duvarları falan kıracağız sanırım.
Delme aleti var.
Bence geçebiliriz ya.
Dur ben yapacağım.
Direkt burada yok zaten. Paramız yeterli değil dostum.
Ben yapacağım.
Bak paramızı yeterli kadar yapmadık. Bir sonraki bölümlerde paramız daha fazla olacak. Hızlı bir şekilde.
<laughs> Tamam.
Güzel güzel. Araba olabilirsin hızlı bir şekilde.
Koş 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 koş.
Ya araba olduğun zaman daha hızlı gidiyorsun sonuçta.
Arabaya bas.
İnsan.
Evet. Yürüyen merdivenlerde çabuk.
Tahtalar düşmesin. Hayır, kırılacak sandım, kırılmıyormuş dostum, bu güzel.
Oo, araba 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 araba.
Hayır, araba olursan daha hızlı böyle kaldır, onlar geçsiz.
Al geldiler.
Şu şey veriyor, avantaj veriyor onlara.
<laughs> Kendine güveniyor dostum.
Yani ama böyle de olmaz ki.
Ben diyor nasıl olsa geçeceğim diyor. Bak onlar insan olmadı. Sadece yeşilli geldi. Yeşilli önümüze geçti Yağız. Bir şeyler yapman lazım dostum.
Böyle gidersen yenileceksin.
Hızlı bir şekilde insan ol şurada. Hop güzel. Yoksa az daha yenilecektik. Araba ol. Arabayla geçelim burayı. Geçmiyor. İnsan ol geri. Koş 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 koş. Hemen hızlıca araba olman lazım.
Ya ama senin yüzünden geçemedi çocuk.
Araba olursan geçeriz. Bak geçtik dostum. Son anda da olsa geçtik yani. İlk defa level altıda yenilebilecektik.
Dur. Dur.
Bence güzel gidiyoruz. Bence güzel gidiyoruz. Koş bu paralar topla. Tekrardan koyacak mısın? Ama yeteri kadar paran yok. bin iki yüz param var. Gerçi altı yüz elli istiyormuş dostum. Buraya ne yapacağız?
Varmış, ne çıkacak acaba?
Ya bu yapılar ne işe yarıyor bilmiyorum.
Vay.
Elektrik üreten bir yer yaptık sanırım ama bu yapılar ne işe yarayacak bilmiyorum.
Ben ben biliyorum eskilerden bunlar bize yiyecek, yiyecek veriyordu.
Koşalım.
Onlar da gücümüzü topluyorduk.
Belki de güç ve yiyecek veriyor olabilirler.
Hmm.
Hadi başladı Yağız. Güzel bir şekilde. Helikopteri seçmen.
Ya önce araba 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 araba.
Önce araba sonra helikopter daha mantıklı olur.
Bak yeşilli.
Şimdi helikopter. Son anda helikopter hızlı bir şekilde.
Şimdi helikopter çık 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 çık.
Pır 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 pır. Sonra uçmaya bassana dostum, uçmaya.
Ay öyle gidemeyiz.
Gidiyorduk bence ya. Arabayla daha hızlı gidiyor aslında ama çok güzel zamanlamayla uçtuk.
Uç şimdi.
Bence kesin birinciyiz.
Harikasın. Ya çok güzel gidiyorsun.
Tam havadayken çözdü bu oyunu dostum bak.
Uç şimdi.
Uçarak sonuna kadar gidersin bence. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Hop, çok güzel.
Hop düştük, tamam araba. Ol araba ol.
Araba daha güzel değil mi dostum?
Araba ol araba.
Güzel güzel. Bu bölümü de rahat bir şekilde geçtik. Diğerleri yani ucu ucuna belki yakalayabilir diyeceğim ama bence fark attık. Bak çok güzel zaman finish'i giremedik içine. Finish'in üstünden uçtuk, dışından geçtik.
<laughs>
Artık bu araba da gelecek dostum.
Çok iyiydin Yağız.
Şimdi değişik bir araba gelecek. Paraları boş ver bence. Bir, bir sonrakinde daha çok yetecek. Çünkü şu an altı yüz paramız var. sekiz yüz kırk istiyor. Versen de tamamlayamayacağız. Bak biraz daha para kazanmamız gerekiyor.
Tamam koşalım.
Şu an o delme makinesi gelecek bence. Bak
Uuu, taşlar var önümüzde.
taşları delmek için bunu seçmen lazım.
Tır tır tır.
Çok güzel.
Aferin sana.
Bu da hızlı gidiyor. Araba biraz daha hızlı gidiyor mu bakalım bir. Evet, araba daha hızlı gidiyor ama son anda bunu seçersen dostum bu da fena gitmiyor.
Hop.
Burayı helikopterle. Bence burayı kıramaz.
Helikopter.
Kırabilir mi?
Kıramayacak, kıramayacak.
Kıramaz bence de. Bu çok ağır.
Hayır.
Bak kıramadı helikopterle.
Kaldı, helikoptere dön. Uç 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 uç. Ay onlar yaklaştı.
<laughs>
Yaklaştı. Hemen arabayı alıyoruz.
Bizi geçemezler dostum. Hızlı bir şekilde araba. Sonra en son helikopter değil mi? Burada helikopteri seçmen lazım dostum. Tamam, yine rahat bir şekilde öndeyiz.
Kalk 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 kalk. Oo, tekrar deleceğin yer gelmiş.
Taşlar var. Taşları da geçirmemiz gerekiyor tekrardan.
Ay arkamızdalar.
Hadi dostum yapabiliriz diye düşünüyorum.
Kurt.
Güzel güzel. Bunları da kırdıktan sonra arabayı seçersen garanti olur en azından.
Run, run. Arabayı seç. Ve birincisin.
Yine rahat bir şekilde yendik dostum. Rahat bir şekilde yendik ve bisiklet geliyor.
Abi
Demek ki bisiklet yolu da var.
Kitledi ben çoktan geçmişim.
Geçmiş misin dostum? Gelmişsin. Bak şu paraları toplayalım, ne gelecek. Şu an yeni bir bölge açabiliyoruz Yağız'cığım. Son oyunda ben oynayayım mı? Bir kere daha oynayacağız canlar. Onu da ben oynamak istiyorum. Hop güzel. Ya bunlar bize sanırım ekstra güçlendirme veriyor. Emin değilim. Arabamın hızını arttıracağım diyordum. Rastgele hızları arttırdım bak. Hızlı bir şekilde fark atacağım diğerlerine.
Hop,
Hop.
Mükemmel gidiyoruz dostum.
Koş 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 koş.
Hop.
Bir de bot.
Hop. <laughs> Hızını almışken hiç.
Bir de araba. Bir de uçak.
<laughs> Çok güzel gidiyoruz dostum. Çok güzel gidiyoruz. Güzel güzel. Bekleme yok.
<laughs> Hop.
Bekleme yok. Hop. Hop.
Vın vın.
Bence güzel gittik. Buradan da hızlı bir şekilde uçtuğumuz zaman direkt kazanacağız diye diyor, düşünüyorum. Direkt geç dostum, direkt geç.
Geçemedi tatlım. Kaldı orada.
Fena değildi. Ama yine fark attık. Onlar yolun yarısına gelmesine rağmen biz bitirdik canlar.
Evet.
Bence oyun çok tatlıydı. Yağız'la da oynamış olduk. Beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.